EDİRNE'NİN köylerine konforlu ve kaliteli yollar yapılıyor. Edirne Valisi Yunus Sezer, kentte köy yollarının konforlu ve kaliteli bir şekilde yapıldığını söyledi.
Güzel oluyor mu?
Çok güzel, süper.
Ha? Beğendin mi?
Beğendik.
Not ver, not.
10 numara, 10 numara.
Yayla sahiline bağlayan 4 köyümüzü, 4 doğrudan 5 köyümüzü ilgilendiren bir yolumuz 11 kilometre. Bu sene inşallah 11 kilometreyi tamamlayacağız. Tertemiz, çok konforlu, güzel bir yolumuz olacak. Grup yollarımız. Bugünkü işte Şaban Mera köy yolumuz, grup yolumuzda olduğu gibi sonra nüfusu kalabalık olan köy yollarımız ve sonra da diğer yollarımız olmak üzere 3 aşamada devam ettireceğiz. Özel idare bütçemizden harcıyoruz ama onun dışında Enerji Bakanlığımızın bütün desteği oldu. Onu kullanıyoruz. En son Cumhurbaşkanlığı'ndan bir bütçe aldık. Onu da yine yatırım için kullanacağız. Burada vekillerimize, Cumhurbaşkanlığımıza, Enerji Bakanlığımıza, özel idaremize teşekkür ediyoruz. Gerçekten de çok kaliteli, yıllarca yapıp unutacağımız, bir daha yamayla mamayla uğraşmayacağımız yollar yapıyoruz. Çok otoban kalitesinde yollar altyapısıyla yapıyoruz. Yani bundan 20 yıl sonra da geriye dönüp bizim evlatlarımız, vatandaşlarımız desinler ki Allah razı olsun ne güzel yol yaptılar. Bak burada 20 yıldır biz burayı sorunsuz bir şekilde kullanıyoruz.